Revit'taşlar, bu videoda Options genel ayarları konuşuyor olacağız. Bildiğiniz gibi file nerede olursanız olun, ister Revit'in ilk açılış ekranında Home'da olun, isterseniz proje içinde herhangi bir yerde olun. File'a tıkladığınızda aşağıda bir Options diye seçenek vardır. O seçenekten biz ayarlarımızı yapacağız. Şimdi File'a tıkladık, Options'a geldik. Burada bizim genel olarak hangi sıklıkla General'dayız, hangi sıklıkla işte hatırlatıcı, kaydetmeye hatırlatıcı koymak gerektiğini söyler. Save Reminder Interval. Ben bunu 15 dakikaya çekiyorum mesela. Eğer Revit işte çökerse veya başka bir şey olursa, elektrik giderse, piliniz biterse filan, sonra 15 dakikanızı kaybedersiniz. O hatırlatma aralığı 15 dakikadır. Orada da save derseniz projenizi save etmiş olursunuz. Eğer birkaç kişi aynı anda o projeyi çalışıyorsa onlara da hatırlatma aralığı olarak 15 dakika koyabilirsiniz. Username olarak işte siz kendi username'inizi kullanıyorsunuzdur. Sign in deyip Revit Desk ortamına bağlanabilirsiniz. Şurada da <clears throat> kaç dosya işte backup olarak alayım diyor. Genelde bunu <clears throat> Revit'le birlikte gelen olarak almış. Eğer 10 gün, şurada da 10 günden eski dosyaları silerek devamlı backup'ını alıyordur. Bu sizin seçeneğinize bağlı. Bu rakamlar işte mesela herhangi bir zamanda save ettiğinizde işte dosyanızın adı .001 gibi böyle 02, 03, 010'a kadar verir. Ondan sonra en eski siler, en yeniden devam eder. Veya gün olarak da şurada 10 gün demiş. 10 günü geçince dosyaları siler ve yeni dosyalarla devam eder. Ortak çalışma ortamında hangi aralıkla work sharing, yani çalışmanızı paylaşmanız isteniyor. Eğer her 5 saniyede birse Revit'te öyle geliyor veya ne bileyim manually updates only diyor. Bir dakikadan sonra elle update edebilirsiniz. Benim öyle bir çalışma ortamım olmadığı için her 5 saniyede bırakmam veya 60 saniyede bir bırakmam benim için çok fazla bir sıkıntı olmayacaktır.
View Option, Default View Discipline, Coordination. Biz Architectural çalışıyorsak Architectural'da bırakabiliriz. Eğer inşaat mühendisliği ile ilgili bir alanda çalışıyorsak Structural, Mechanical, Electrical, Plumbing ise, yani elektrik mühendisiyseniz elektrikte filan veya siz bunların hepsinin koordinatörü olarak çalışıyorsanız Coordination diyebilirsiniz. Genelde ben Architectural bırakırım. User Interface'de şimdi şu üste çıkan tablarımızla ilgilidir bu. Mesela sizin boru işleriyle <clears throat> bir işiniz yok. Veya elektrik işleriyle elektrik analiz araçlarına ihtiyacınız yoksa bunları kaldırabilirsiniz. Piping analizde makine mühendisi değiliz, onlarla ilgilenmiyoruz. Mechanical analiz tool'larıyla ilgilenmiyoruz. Şimdi bunları kaldırdığımız zaman şurada sistem tab altında çıkan analizle ilgili olan bütün tool'lar kalkacaktır ve yeriniz genişleyecektir. Structural analiz hakeza öyle. Çelikle işiniz yoksa onları da kaldırabilirsiniz. Bunu kaldırdığımızı düşünelim. Burada artık o tool'lar çıkmayacaktır. Ve siz yerden kazanmış olacaksınız Revit'taşlar.